Dünya, Rusya-Ukrayna savaşında gerilimin zirveye çıktığı anlara tanıklık ediyor. Oreşnik saldırısının ardından nükleer savaş endişeleri giderek büyürken Moskova yönetiminin yeni nesil balistik füze sistemleriyle yaptığı açıklamalar küresel dengeleri sarsacak nitelikte. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, savaş koşulları altında nükleer olmayan hipersonik balistik füze Oreşnik'in başarıyla test edildiğini duyurdu. Putin bu yeni silahın Batı'ya ciddi bir uyarı niteliği taşıdığını belirterek Rusya'nın güvenliği sağlam şekilde sağlanacak ve operasyon hedefine ulaşacak dedi. Putin açıklamasına Oreşnik gibi sistemler modern hava teknolojilerini alt edebilecek kapasitede ve şu anda buna karşı koyabilecek hiçbir savunma sistemi bulunmuyor sözleriyle uluslararası camiaya meydan okudu. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski Rusya'nın yeni tip balistik füze kullanımı ve Putin'in açıklamalarına sert cevap verdi. Bugün Putin bu yıl savaşı büyütmek için ikinci adımı attığını itiraf etti ifadelerini kullandı. Ancak savaşın geleceği hakkında iyimserliğini korudu. İki gün sonra yaptığı açıklamada hala barış için bir şans olduğunu dile getirdi. Ukrayna, Batı'dan aldığı desteği çatışma sahasında etkili biçimde kullanmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Amerika'nın Ukrayna'ya temin ettiği ATACMS füzelerinin sınırlı da olsa Rusya topraklarında kullanılmasına izin vermesi bütün dengeleri değiştirdi. İngiltere'nin sağladığı uzun menzilli Storm Shadow seyir füzeleri de ilk kez Rusya sınırları içinde kullanıldı. üç yüz kilometreye kadar menzile sahip olan ATACMS, savaşın stratejik dengelerini kökten değiştirebilecek bir adım olarak değerlendiriliyor. Rusya, Ukrayna'nın uzun menzilli füzelerle gerçekleştirdiği saldırılara Oreşnik'le cevap verdi. Hipersonik teknolojiye sahip olan bu balistik füze saniyede iki buçuk ila üç kilometre hızla ilerleyerek on Mach hızına ulaşıyor. Putin, Oreşnik sistemlerinin modern hava savunma teknolojilerini aşma ve düşman savunmalarını etkisiz hale getirme kapasitesine dikkat çekti. İlk kez Ukrayna'nın Dnipro kentinde stratejik bir savunma sanayi tesisine yönelik kullanıldı bu silahlar. Küresel güvenlik dengeleri üzerinde de derin etkiler oluşturabilecek bir güç gösterisi olarak değerlendiriliyor. Pentagon, Rusya'nın bu füze testinden önce Amerika'yı nükleer güvenlik kanalları aracılığıyla bilgilendirdiğini doğruladı. Ancak Amerikan yönetimi bu yeni silah sisteminin kullanımından duyduğu endişeyi dile getirerek nükleer politikalarında değişiklik yapmayı düşünmediğini açıkladı. Ve bir başka açı, Amerika'daki seçimler savaşın geleceği konusunda etkili. Rusya-Ukrayna savaşının küresel etkileri sadece askeri alanda değil, diplomasi ve politikada da hissediliyor. Donald Trump'ın başkanlığı devralmasına iki ay kala Joe Biden yönetiminin Ukrayna'ya uzun menzilli füze kullanma izni vermesi Amerikan iç siyasetinde de tansiyonu yükseltti. Biden'ın bu adımı Trump'ın göreve başlama sürecinde karşılaşacağı zorlukların başlangıcı olarak yorumlanıyor. Hatırlayacaksınız, Biden'ın ilk başkanlık döneminde kongre baskını gibi olaylar bu döneme gölge düşürmüştü. Trump seçim kampanyası döneminde Ukrayna'ya yapılan yardımları azaltacağını sıkça dile getirmişti. Bu durum NATO'nun zayıflamasına ve Avrupa'daki güvenlik dengelerinin sarsılmasına yol açabilir. Zelenski de Amerika'nın desteğinin çekilmesi halinde Ukrayna'nın savaşta kaybedeceğini açıkça ifade ediyor. Pentagon'la Trump arasında da politikaların uymaması nedeniyle genel bir gerginlik var. Trump, Suriye'de olan yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz Amerikan askerini çekmek istediğini söylemişti. Pentagon buna karşı çıkıyor. Ayrıca Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı'ndan NATO'ya geçirme hedefi var. Tüm bu karışıklıkların sesleri Trump daha koltuğa oturmadan yükselmeye başladı. Ukrayna'nın uzun menzilli füzelerle Rusya'ya yönelik saldırıları, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Rusya arasındaki ilişkilerde belirleyici bir rol oynuyor. Rusya'nın Oreşnik gibi yenilikçi silahlarla verdiği cevaplar NATO ile Moskova arasında zaten gergin olan ilişkileri daha da tırmandırdı. Nükleer başlık taşımayan ancak modern savaş teknolojilerinde bir dönüm noktası olarak değerlendirilen Oreşnik, uzmanlara göre bölgedeki çatışmaların küresel bir boyuta taşınma riskini artırıyor. Tüm bu gelişmeler ışığında savaşın geleceği önümüzdeki haftalarda atılacak askeri ve diplomatik adımlarla şekillenecek gibi görünüyor. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.